Nabersiniz tayfa? Ben Fantastik Ceo. One Piece mangasının sabah 7'de çıkan, 8'de çıkan versiyon olan ve tayfa buluşmasına denk gelen 892. bölümün incelemesine hoş geldiniz. Evet, normalde manga böyle akşam çıkar, öğlen üstü çıkar, bir zaman diliminde çıkar. Otururum, hazırlanırım, manga çıkıyor, manga çıkıyor diye beklerim, oturup incelerim. Dün mangayı bütün gün bekledim açıkçası, video falan çekmedim, manga gelmedi. Bugün manga sabah çıktı, alttan biri mi geçti? Ne yapıyorsun alttan geçip? <laughs> İşte tayfa buluşması var ya, toplanıyoruz, o yüzden herkes toplandı. Ben de manga çekiyorum. Herhalde buluşmaya geç kalmam umarım. Evet, gerçekten efsanevi mangalardan biriydi. Dolu doluydu, bir sürü yazı vardı, bir sürü metin vardı. Ve artık manganın akışı aşırı şekilde değişti. Luffy Katakuri Savaşı'nda önemli olaylar kaydedildi. Luffy Kenbunshoku'nda Katakuri'ye yaklaşmış vaziyette ve ona gerçekten yaklaştığını söyledi Katakuri ve onu tehlike olarak görüyor. Katakuri son darbede Luffy'ye felaket bir mızrak geçirdi. Luffy çok kötü, zoru zoruna dayanıyor ve ağzından her tarafından kanlar gelmiş vaziyette. Bunun olmasının sebeplerinden biri Kenbunshoku'nda Katakuri'ye ayak uydurmaya çalışması olması gerçekten Luffy'yi çok çok zorluyor. Bu bölüm yeni iki tane karakterimiz var. Smoothie'nin yanında ortaya çıkan Cinnamon ve Citron karakteri, ikisi de kız ve uzun bacak kabilesinden. Pastayı Sanji tamamladı. Big Mom pastaya doğru yöneldi ve Biji'nin gemisindeydi pasta. Biji halen Big Mom'u indirmek için kafalarında planlar oluşturuyor ve Big Mom'un yemek istediği pasta Biji'nin gemisinde bir yem olarak sanki Pac-Man gibi Big Mom Biji'yi kovalıyor ve Biji başka bir adaya doğru, Likör Adası'na doğru uzaklaştı. Bu ne demek oluyor? Bu pasta yedikten sonra Big Mom ne olacağı hiç belli olmaz. Biji halen Big Mom'u indirme çabalarında ve Smoothie Perospero bunun hemen farkına varıyor. Biji'yi arıyor. Seni adi herif diyor. Pastayı bitirdiniz, hallettiniz ama bunun içine zehir koymuş olabilirsiniz. Sizin bir suikast planınız vardır diyor. Siz adi sahtekar herifin tekisiniz diyor ve hemen ordu gemilerini farklı şekilde yönlendirip Perospero Biji'nin peşinden gidiyor ve Smoothie'yi yanındaki iki uzun bacak kabilesinden iki karakteri Luffy'leri Kakao Adası'ndaki Sanji'lerin peşinden yolluyor. Smoothie bu durumdan memnun olsa da vasat karakterimiz halen Sanji'nin peşinde gitmekle, Sunny'yi durdurmakla kendilerine artık bu görevi bana verdiniz, ben bu durumdan çok mutluyum, zamanında niye vermediniz deyip mana uydurmaya devam edip kendilerini bir şey zannediyor Smoothie. Oysa ki sayfalardır, bölümlerdir Smoothie hiçbir işe yaramadı. Onun dışında Charlotte Owen Luffy'nin kaçmamasını göz ardı etmemek için ve Luffy'yi kıstırmak için adadaki tüm aynaları kırdırtıp bir tane bile ayna kalırsa ailenizi idam ettireceğim deyip sadece bir tane ayna bulunduruyor ve o aynanın içinden Luffy çıkacak mı dersiniz? Evet, Luffy Katakuri savaşı sonlansa bile o ay bir tane ayna var koskocaman Big Mom tüm Kek Adası'nda ve o aynadan Luffy çıkarsa önüne bir sürü Big Mom'un adamı çıkacak. Bundan sonra ne olacak?
Evet. Gerçekten bir sürü soru işareti var kafamızda. Sanji gemiye tekrardan geri döndü. Nami ile sarıldı, diğerleriyle sarıldı. Çok mutlu. Pedro ile Kerotto nerede dedi. Pedro'nun öldüğünü söylemediler henüz. Kerotto ise uyuyor vaziyette içeride. Gerçekten Pedro'nun ölmesi üzücü bir durum. Tekrardan gündeme gelmesi ayrı bir üzücü durum. Ve bundan sonra olaylar nereye bağlanacak? Pudding'in hızlı hamleleri ve bizim tayfaya düşünmesi, Chifon'un Bici tarafından takdir edilmesi ve bir takım olaylardan sonra manga gerçekten çok garip bir durumda kaldı. Şimdi Luffy Katakuri savaşına değinecek olursak gerçekten Luffy Katakuri'ye karşı istediğimiz performansı gösteriyor. Kenbunshoku'yu da Katakuri'ye yaklaşıyor ve Katakuri ona çok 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 büyük bir hasar veriyor. En son mızrağını Luffy'nin bu tarafına doğru geçirmişti ve bu gerçekten tehlike verici bir unsurdu. Luffy Lucci savaşı gibi adeta Luffy tüm gücünü ortaya koyuyor Kenbunshoku'da gelişmek için, ki gelişim gösterdiğini Katakuri kendisi söylüyor. Onun dışında Smoothie Luffy'leri kovalıyor. Ben Smoothie'nin pastaya tarafına doğru gideceğini düşünmüştüm ama yanındaki iki karakter çıkması Smoothie'nin yeni bu iki karakterin acaba Luffy ile Sanigo'dakileriyle tayfa ile kapışacağı mı anlama geliyor ki bunu daha çok ben göz önüne almayı düşündüm ve Biji'nin peşinden Perospero gelmesi, ben Perospero'nun bir nevi de olsa Biji tarafından harcanacağına inanmaya başladım ki Germa 66 nerede? Evet, bence en büyük soru buydu. Germa 66 nerede? Jaji, Ichiji, Niji, Yonji, Reiju nerede bunlar? Nerede yani? Bölüm 2 bölümdür Germa 66'ları göremiyoruz. Acaba Germa nerede, ne yapacak, nereye bağlanacak merak ediyorum. Belki de Luffy'yi kurtarmaya o tek aynanın yanına belki de Germa 66 gidecektir, bir bilgi almıştır. Çünkü adadaki tüm aynaların yıkılmasını istemişti Oven. Bu bilgiyi alıp hemen Germa 66 denden bu şekilde, çünkü onlara da haber geliyor. Big Mom'un herhangi bir turta pastasına gelen bir haber. Eğer gelirse aynı haber Germa'ya ki gelmiştir mutlaka, hemen aynı bilgi alıp aynanın yanına gidip aynanın etrafındakileri temizleyip Luffy'yi kurtaracak olabilirler ki bu da bence bir iyi bir faktöriyel. Onun dışında gerçekten bundan sonraki senaryo çok farklı ilerleyecektir. Şu an bence manga güzel gidiyor. Ben bölüme 10 üzerinden 9.3 veriyorum. Çok heyecanlı. Her taraftan ayrı bir şey oluyor. Luffy, Katakuri ayrı bir savaş. Luffy'nin çıkacağı nokta ayrı bir ayna dünyası mı olayı var. Aynı zamanda Smoothie'nin bizim gemi kovalaması, Big Mom var, Biji'nin peşinden gidiyor. Germa 66 nerede bilmiyoruz. GP0 var. Neler olacak? Karma karışık. Gerçekten bölüm karma karışık tayfa. Ama çok heyecanlı gittiğini söyleyebilirim ve ben bu durumdan mutluyum. Luffy'nin halen Katakuri'yi alacağını ve indirmeyeceğine inanıyorum. Çünkü Luffy çok bir şekilde güç kaybetti ve Kenbunshoku'nun da sadece gelişip oradan gideceğine inanıyorum. Ben Katakuri'yi yenebileceğini pek şu anda düşünmüyorum. Fikirlerim gerçekten çok değişiyor zaman zaman, bölümden bölüme atlayıp daha çok düşünerek, teori harcayarak fikir konusunda değişikliğe uğruyorum tayfa. Her neyse, saat 12.30'da Kadıköy'de buluşma var. Umarım yetişirim. Bu incelemeyi kısa tutmak istiyorum çünkü oraya yetişmem gerekiyor. Yoksa böyle daha uzun uzun konuşacağım bir sürü zaman dilimi olacaktı. O yüzden biraz kısa kesip kısa şekilde atmaya çalışacağım. Bunun için üzgünüm. Sizleri seviyorum. Bir sonraki manga incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Manga mükemmel gidiyor. Bir sonraki manga incelemelerini ve live reaction'ları Discord'da yapacağım. Hoşçakalın tayfa.